Sıcak haberler ve son dakika gelişmeler bu ekranda. Günün önemli gelişmeleri hafta içi her akşam saat on sekiz otuzda canlı yayınla Zuhal Yılmaz'la Ana Haber ve Rumeli Haber'de. Haber Saati bülteniyle karşınızdayız. Türkiye'den, dünyadan ve Balkan ülkelerinden önemli haberlerle her cumartesi pazar saat on sekiz otuzda
Yusuf Doğumiş'le Haber Saati bülteninde.
Ve Tek Rumeli T V gündüz kuşağının vazgeçilmezi, en lezzetli tarifler, en keyifli sohbetler ve birbirinden kıymetli hayatın her alanından konuklar. Ünsal Yörür'le Maksat Muhabbet.
Ben de bir işçiyim ve bir emekçiyim. Bugün evimde olmak isterdim. <laughs> Her bir Mayıs'ta bu duyguları yirmi üç Nisan gibi coşku içerisinde kutluyorum. Ama sizleri çok seviyorum.
Sizin kanalınız Tek Rumeli'yi türkülerde yaşamak istiyorsanız, Faruk Yılmaz ile Türkülerde Rumeli, yöresel motifleri ve kültürel ezgileri harmanlayıp sizi size dinlettiriyor. Garaj kapıları insanlığa, sevgiye, barışa açılıyor. Balkanların en güzel eserleri, birbirinden değerli sanatçıların eşsiz yorumlarıyla bu programda buluşuyor. Hayat şarkılarla daha güzel, hele ki o unutulmayan şarkılarla bir başka güzel. Türk müziğinin en nadide eserleri sizler için seslendiriliyor. Unutulmayan şarkılarla unutulmaz akşamlar için Tek Rumeli T V'de buluşalım. Tek Rumeli'nin en lezzetli pazar kahvaltısı Beyo ile Rumeli kahvaltısı. Beyo muhteşem şarkıları ve konukları ile sizlere tüm haftanın yorgunluğunu atma sözü veriyor. Sımsıcak sunumu, esprileri ve şapkası ile Beyo tüm sevenlerini sevgiyle selamlıyor. Tek Rumeli'deyseniz mutlusunuz. Çünkü hayatın her hediyesini bu ekranda sizlerle paylaşırız. Eğlence, müzik ve sanatı türkülere bağlarız. Ve sizlerle tek yürek söyleriz.